Emekliler buna çok sevinecek. SGK yeni gelişmeyi duyurdu. Artık hiçbir ücret alınmayacak. Duymayan kalmasın, paylaşınız. Sosyal Güvenlik Kurumu flash gelişmeyi tüm emekliler için duyurdu. Kurum kaplıca tedavilerinde genel sağlık sigortası kapsamına aldığını açıkladı. Alınan karar kapsamında kaplıcalar emekli ve dar gelirli vatandaşlar için ücretsiz hale getirildi. Tüm ödemelerin SGK tarafından karşılanacağı açıklandı. SGK kaplıca tedavisine yararlanma şartları: Sağlık Kurulu raporu olmalı. Sağlık Kurulu raporunun düzenlediği gün dahil 5 iş günü içinde kaplıca tesisine müracaat edilmeli. Bu süre aşılırsa 6 ay içinde sevk belgesi gerekiyor. Yol giderlerinin ödenmesinde tedavinin sağlanabildiği en yakın kaplıca tesisinin bulunduğu yer esas alınıyor. Rapor veya sevk formunda refakatın tıbben gerekli olduğunu belirtilmesi 18 yaşını doldurmamış çocuklar için aranmaz ve tedavinin yapıldığı tesis tarafından refakatçi alındığının belgelenmesi halinde refakatçinin yol giderleri ve gündelikleri karşılanıyor. SGK her hasta için en fazla 21 günlük ödeme yapıyor. Kaplıca tedavisi gerek görenler Sağlık Bakanlığı'nca işletme izni verilen kaplıca tesislerine müracaat edebiliyor. Bunun dışındakiler ödeme kapsamına alınmıyor. SGK'nın masraflarını ödeyeceği kaplıca tesislerinin listesine kaplıca.sgk.gov.tr adresinden ulaşılabilir. Sigortalıların konuyla ilgili sağlık raporunu aldıktan sonra 15 gün içerisinde tedaviye başlamaları gerekiyor. Bu sürenin geçirilmesi halinde yeniden rapor alınması şart. Tedaviye başlanıldıktan sonra ara verilmesi ve bu aranın 5 iş gününden fazla olması halinde SGK masraflarının karşılanması için yeniden rapor düzenlenmesi gerekiyor.